Buruciye Medresesi'nde yorgunluk çayı içiyorum. Selçuklu döneminin bu muhteşem eserinde içilen çayın tadı da bambaşka oluyor. İnönü Caddesi'ndeki Sofa Restoran hem kente gelen konukların hem de yerlilerin en çok sevdiği restoranlardan bir tanesi. Yöre yemeklerini tatmak isteyenler önce buraya geliyorlar. Tarık Bey, geçmişte var mıydı lokantacılık?
Maalesef yoktu. Ben yedek parçacıydım. 32 sene yedek parçacılık yaptım.
Niye oradan buraya meslek değiştirdiniz?
Aşağı yukarı aynı şey dedik. Biri insan parçası, biri de <laughs> otomobil parçası.
Yöre yemeklerin hepsini yapıyor musunuz yoksa tamamını yapıyorsunuz?
Tamamını yapıyoruz. Tamamını yapıyoruz. Evet.
Neler var en favoriler?
İşte madımak bizim Sivas'ın neredeyse bayrağı gibi bir şey oldu. Yani madımaksız bir Sivas asla olmuyor. Peskütan çorbamız, kesme çorbamız, herle çorbamız.
Sarmalarınız.
Tabii sarmalarımız, içli köftemiz, içli köfte mesela her yerde vardır ama bizimki farklı. Mantımız yine öyle, hıngelimiz.
Tarık Bey, şu madımakla başlayalım.
Evet.
Sivas'ın milli yemeği madımakla başlayalım.
Evet. Evet.
Nasıl yapılıyor?
Şimdi madımak bize köylerden toplanır gelir.
En iyi madımak nereden çıkar?
Önce en iyi madımak bize Yıldızeli tarafından gelir. Bir önemli bir husus var. Madımak toplarken toplanmış madımağın yerde koyunun gezmemesine çok yani dikkat edilir toplayanlar. Baştan sona anlatırsak madımak önce soğanı yağla beraber kavururuz. Kavurmaya bırakırız.
İyice ölünceye kadar, pembeleşinceye kadar.
Evet. Bunun içerisine tabii sarımsağını falan ilave ederiz. Ondan sonra içerisine salçasını, pastırmasını
Pastırma şart mı?
şart.
Yani madımak pastırmasız olmaz.
Bunsuz olmaz. Yani yapanlar var kıymayla, parça etle ama içerisine çemen falan koyarak ilave yapıyorlar.
Pastırmayı da koyduk.
Evet, pastırmayı da koyduk. Ondan sonra madımağı ilave ederiz tekrar. Onu kavururuz. Tekrar bulgurunu ilave ederiz. Suyunu ilave ederek aşağı yukarı bir 40-45 dakika pişme süresi vardır bunun.
Peki bu madımak her evde pişer mi?
Her evde pişer.
Vazgeçilmez bir yemektir.
Aynen öyle. Hatta ben size şöyle de ilginç bir iki şeyini söyleyeyim madımağın. Ramazan sahur yemeklerinin şeyidir. Ana yemeklerinden biridir. Yani bir hafif olması hasebiyle. Bir de sabah kahvaltılarında bizim Sivaslar ekmek banarak onu yemeyi çok severler.
Bir de sizin yoğurt çorbalarının kralı diyelim peskütan çorbanız var.
Evet. Evet.
Bir de bana bunu öğretir misiniz Tarık Bey? Peskütan ne demek bir defa?
Daha önceki şeylerde buzdolabının falan olmadığı, saklama imkanlarının işte difrizlerin, dondurucuların olmadığı zamanlarda insanlar işte bunu bulmuşlar. Yoğurdu unla karıştırarak, pişirerek onu uzun bir saklama şekli haline getirmişler. Sonradan da işte çorbaya dönüştürmüşler bunu. Yani yoğurdun kışa hazırlanmış bir hali.
Yani şey diyebilir miyiz? Yani yoğurdun unla pişmiş hali.
Evet, aynen odur yani. Yoğurdun undan pişmiş hali uzun süre dayanıklıdır. Serin yerde muhafaza edersiniz. Yani sonbaharda yapılır. Özellikle koyun yoğurdundan çok güzel olur bu.
Çorbası nasıl yapılıyor?
Çorbası da bunun önce bir sokarıcı vardır. Bakın üzerinde dikkat ederseniz naneli, tereyağlı, soğanlı, biz sokarıç dediğimiz yağını ve soğanı bir kapta kavurmaya bırakırız. Bol tereyağlı, bol soğanlı olacak, bol nanesi olacak bunun. Diğer bir kapta da bizim işte buğday dediğimiz yarmayı bir tencerede peskütanla birlikte su ilave ederek, ezerek peskütanı sıvı hale getiririz. İçerisine yumurta ve un, çırpılmış yumurta ve un ilave edilerek kaynayıncaya kadar sürekli karıştırılır, kesilmemesi lazım.
Mercimek de görüyorum içinde.
Tabii mercimek daha sonra kaynadıktan sonra ilave edilir bunun içerisine. Bir 10-15 dakikada mercimekle beraber pişer. En son indirme safhasında da sokarıç üzerine dökülerek servise hazır hale gelir.
Peki, çok teşekkür ediyorum bu lezzetli yemekleri bize sunduğunuz için.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Elinize sağlık Tarık Bey.
Afiyet şeker olsun.
Doğanın kraliçesi Madımak da, çorbaların kralı Peskütan da çok lezzetliydi. Her ikisi de damağımda anılarla dolu tatlar bıraktı.